这个地方是你觉得是这个旅行是什么样？你们看的是什么样？
哦，呃，看了很震撼，这个全全全世界独一无二的。
Ee, çok beğenmiş, çok güzelmiş, çok şaşırmış.
Çok şaşırdım. Dünyada bir numara.
Evet, dünyada bir numara olmasını çok değişik bulmuş. Hiç böyle bir şey beklemiyordu gerçekten.
Peki Çinli, Çinli heyetimizi inşallah Kavak kasabasına, Kapadokya'ya bekliyoruz. Başkanımızın misafirperverliğinden nasıl mutlu, hoştu ayrıldılar?
他们喜欢是，哎呦，你喜欢是他的吗？他是欢迎你的是怎么样啊？
对吧？他这呃呃，土耳其人民特别热情。
就是Hayır, çok sıcakkanlıymış, çok çok beğenmiş, çok teşekkür ediyor.
Çin Başbakanı buraya davet ederiz inşallah.
Yine, yine bekleriz.
Değil mi başkanım?
Yine bekleriz baş tacı.
就是他们他们说 来来，就是
Çin Başbakanı'nı da buraya davet ediyoruz.
欢迎土耳其，呃欢迎这县长到到北京去，我我会热情接待他的。
就是看，Ha, siz de Pekin'e buyurun diyor. Biz, ben de sizi aynı bu şekilde
İnşallah, inşallah.
Kucaklıyorum.
sıcakkanlılıkla karşılayacağım diyor.
İnşallah. İnşallah.
Çok memnun oldum.
Başbakanımızı da bekliyoruz.
就 是
Ee, Çin Başbakanımızı da bekliyoruz.
习欢迎习近平总理的来这儿
好，
对对，
总统。
Burada misafir olarak ağırlamaktan şeref duyarız, mutlu oluruz.
他们也很很开心啦。他说中国的这呃那个习近平来的时候，
习近平
啊，
嗯嗯
邀请习近平来这儿访问，看。
哦，
Bu depoların Başkan Celal Yiğit tarafından yapıldığını, onun çabasıyla olduğunu söylerseniz alın.
啊，全部是为了他做的，他帮忙是，然后他说的，他做的，就是他很厉 害的一
就他。
Tüm çaba Başkan Celal Yiğit.
个，就 是对对，全部
Başkan Celal olmasaydı olmazdı.
这是上帝上帝赐给他的礼物。
是他做的，因为这样是他很厉害的。
Allah sizge bergen bir hediye vermiş diyor buranın.
哎，
<laughs>
嗯，
Çok sağ olun.
那这个。
Okey.